Levon Bey, bazı geceler vardır, yemek masaya çıktığında bile alkış ister. Aslında party spirit dediğimiz ruh tam olarak da bu. Siz bunu nasıl yorumluyorsunuz? Bizim için bu stil tamamen ışıl ışıl, şıkır şıkır çok görünen bir stil. Ve stili saklayamadığımız kadar aslında bağıran bir durum var burada. Sizin için restoranda bir sofra hazırlarken veya evinizde bu party spirit nasıl bir şey?
Aslında şöyle bir şey, yani bazı tabak gerçekten dediniz ya böyle masaya geldiği zaman alkış hissiyatı oluşturuyor. Bence o alkış hissiyatını oluşturan şeyler, tabaklar var. Fakat bu alkış hissiyatı illaki çok böyle şaşalıya, çok gösterişli olduğu için değil, bazen içinde böyle sessiz bir lüks taşıdığı için de, hani o bütün görüntüsüyle bir özenildiğini gösteren tabaklar bence böyle tabaklar. Yani çok mütevazi gözükebilir ama bazıları da o işin içini bilenler ona ne kadar emek harcandığını bildiği zaman ona daha bir saygı gösterirler. Biraz daha gösterişli olur gibi geliyor. Bu yüzden böyle bazen üzerindeki dokunuşlar bir şeyi parlatmaya yetiyor. Bazen de kendi sahip olduğu dinamik zaten o parlaklığı yaratıyor.
Yani kısacası aslında ikimizin de bahsettiği aynı şey, dikkat çekmekten korkmayan bir tabak ve bir stil.